Maalesef. F4 Prime benim için de. F4 Prime için açıyoruz şimdi. Git yayından gusül al gel. Yayını şey izleme.
Patlatmasınlar. Hadi be.
2 hours later.
Tamam bitti.
Bitti mi?
Yok.
İsmi ne?
Barış abi.
Ne?
Barış abi.
Ne?
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Burada geleceklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. <laughs> Dur bekle. <laughs> O ne oğlum, niye öyle oldu? E geçen gün denedim, geçen gün çalıştı.
Alo.
Alo abi.
Heh.
Abi yayında.
Selamun aleyküm.
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Niye önüme geçiyorsun oğlum?
Nike bak ya. Kafana dikkat et dostum.
Ozan Bey, biz diyoruz ki herhangi bir yayıncıyı kulübeye bir hapsetsek.
Kim? Ama burada zor yaparsın onu be.
Ama bir soksak bir anda böyle. Ama bir soksak bir anda böyle.
Tövbe estağfurullah.
Yani hayır, yani kulübe ya abi. Ne?
Ay bir şey, o ses tonu falan ya, ben gidiyorum abi ya.
Hayır abi ne?
Arada bir bazı insanları anlamakta zorluk çekiyorum.
Aha, hareketlendim lan. Abi! Abi!
Yavruken şimdi çok...
Al kırdım kırdım.
Amigo yatıyor yerde.
Cihan beni de al. Ay Barış beni de al. Barış çık Barış. Barış çık şuradan, çıkamıyorum. Barış. Barış ne olur çık şuradan. Öleceğim öleceğim, çık şuradan.
Öldürün şunu, öldürün.
Ya şerefsiz.
Yeni Erangel'da uçaklarda
Barış abi. Barış abi. Barış abi. Canım feda olsun sana.
Araplar var, bizimkiler var. Uçak değişmemiş arkadaşlar.
Mora doğru ilerleyeceğim. Mini verdi, M4 verdi, alev gizleyen verdi vesaire vesaire. Bazen flare guncık da veriyormuş. <laughs> Barış abi.
Yani sürekli aynı yere atlamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avucunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım.
Evet.
İmsi'nin size söylemek istediği bir şeyler var. Doch taklidi yapacak arkadaşlar. Doch taklidi yapacak. Bir saniye İmsi gel. İmsi gel, bana dediklerini bu arkadaşlara söyle.
Arkadaşlar videoları beğenin. Hile videoları çok önemli. Bütün videoları beğenin. Beğeni parasız. Her beğeni bana mama, su.
Burada giden buggy'yi gördük. Helikopter oradan mermi geçmediğini de anladık. Bu ne ya? Herif değişik bir şey deniyor. Akrobat mıdır nedir ya? Ah.
Neyse gel gidelim aşağı inelim beyler. Kestirme bir yol biliyorum.
Abi bizim takım.
Atabiliyor muyum böyle? Niye atamıyorum? Ha şöyle. Aa havada. Ay bir dakika, iptal et. İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır, yanlış kullandım. Benim pusmam lazımmış. Ben hava saldırısı zannettim bunu.
TikTok'u çekelim, en zorlarını yollayın. Onlara çekeceğiz. Şimdi ev... Bak.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah kardeşim.
Lan biri geldi kanka.
Bekle bekle.
Lan şunu vur.
Kili çal. Lan niye vuruyorsun yorukla?
Kaldı.
Ya oğlum kil alacağım ben, YouTuber'ım ya. Bir tane kilim gözüksün ya.
Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ben niye bu kadar kolsuz oldum ya?
Tamam kaldırın çocuğu.
Kralım buyurun. Sizin için.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kim lan bomba atıyor?
Kral Uzi'yi tut, ölecek hemen. Ananı avradını satayım, ne oluyor? Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ananı
Tell me, what can I do?
Bir de bana ver şimdi. Ver şimdi bana.
Bunlar vardı.
Vardı. Olur. Altı geldi.
Ne oldu?
Böyle bir şey yok.
Ha bak mesela geliyor.
Tamam ben kesin hızlanacak.
Arabayı çok merak ediyorum bu
Kesin hızlı. Baba açıyor şu anda.
Boru basıyor. Ne? İki defa boru bastı. Boru.
Boru ne?
Şey şırıngadan bahsediyor.
Boru lan boru.
Ne borusu?
Kornadan bahsediyor. Korna mı diyorsunuz? Boru iş korna.
Ay.
Ama daha demin bir araba geldi kanka bize.
Ben gideyim.
Nereye gittin lan? Aa! Kanka.
Suyu tutturamadım.
Ama ben seni oradan nasıl alacağım?
Çok kötü ha bu. Bunun yumruk atma şekli çok komik. Vallahi bak bu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aynen. Kardeşim. Kardeşim.
Ersin abi.
Efendim.
Ersin abi. Ersin abi. Ersin abi.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor, çıkar sese bak.
Kardeşim sizi vurmam lazım. Olur mu?
Abi biz gidiyoruz, gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Baba nasıl? Valla beğendiniz mi?
Ali, benim de pompalayın lan birini şuraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yelek almaya geleceğim abi.
Arabayı alalım.
Şu oyunda var ya, dost ateşi <laughs> gelmesin abi.
Nerede kayıtta onun gözünden de göreceğiz şimdi. Ver coşkuyu.
Hadi.
Caner.
Abi.
Caner.
Hava yardımımız yolda ama. O iyi oldu.
Caner.
Abi.
Uçak geliyor Caner.
Oraya. Uaz yok da buggy koymuşlar ha.
Tava bana geri gelip çarparsa ne olur?
Öyle bir şey olmaz.
Abi sana tava çarpmış olur.
Harbiden mi lan bu?
Bu arada bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Allah'a emanetsiniz. Bak gerçek adamlar geldi zaten. Abi bu sen misin lan bu?
Bana niye sıkıyorsun abi?
Ne öyle?
Alandayız bir de güzel. Demek ki burada bir tane daha flare gancık var.
Gusül nasıl alınır?
Ben bir abdest alıp geliyorum ya.
Üst katta mı? Üst katta mı? Çıkın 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 çıkın. Nerede oğlum?
Bu hayat beni çok yordu.
Burada burada ağzına çaktı.
İstek gelmesin, tamam.
Ben de Fidam abi, biliyor musun?
Vallahi mı?
Ha vallahi.
Çok iyisin kanka bu arada. Daffy tak tak dedik bir dakika. Bu nasıl taklit? Allah seni kahretsin. Çok iyi yapıyor.